Herkese merhaba. Bugün Excel'de bul, değiştir ve özel git pencerelerinin kullanımından bahsedeceğiz. İlk önce bul penceresiyle başlayalım. Bul penceresinin kullanımı özellikle Excel'de çalışırken yüksek satırlı verileri içeren bir tablo olduğu zaman Excel kullanıcılarının istediği veriyi rahatlıkla bulabilmesini sağlar bul penceresi. Normal şartlarda bir tablo içerisindeki değeri ararken ya kaydırma çubuğundan ya da mouse'umuzun tek elinden destek alarak bu şekilde aşağı veya da yukarı hareket ettirerek istediğimiz değeri bulmaya çalışırız. Ama bunlara gerek yok. Excel bul penceresiyle istediğiniz değeri anında bulabilmenizi sağlıyor. Şimdi bir örnek yapalım. Burada üniversite tabloları var. Gördüğünüz gibi şehir, taban puan, taban puan ve türlerini gösteriyor. Bir bilgi tablosu. Diyelim ki ben burada üniversite kısmından Galatasaray Üniversitesi'ni arayacağım. Şöyle ki normal şartlarda burada kaydırma çubuğundan destek alıp bu şekilde bulabiliriz. Bakın Galatasaray Üniversitesi yetmiş dördüncü satırda ama bunu yapmadan daha kolay bir şekilde herhangi bir şey yapmadan, aralık seçmeden buradan bul seç kısmına geliyoruz ve bul'a basıyoruz. Buradan da aranan kısmına anahtar kelimeyi yazarsak, yani aradığımız kelimeyi yazarsak, mesela Galatasaray yazdığımız zaman buradan tümünü bul diyorum ve bakın Galatasaray Üniversitesi direkt yetmiş dördüncü satırda olduğu için yetmiş dördüncü satıra Excel otomatik olarak beni götürüyor. Bu şekilde bul penceresini kullanmak mümkün. Bir de şöyle bir örnek yapalım bul penceresi ile alakalı. Şimdi burada A kolonunda taban puan bilgilerimiz varmış. Bunlardan rastgele birkaç hücre seçeceğim. Bunları bir sıfır yapalım. Şimdi rastgele beş tane değeri sıfır yaptım. Burada A kolonunda. Şimdi bu sıfırları bulmak istersem nasıl yapacağım? Onu da göstereyim. Buradan bul penceresine kontrol F fonksiyonundan, daha doğrusu kontrol F kısa yoluna basarak ya da burada giriş kısmında bul seçten bula basarak da ulaşabilirsiniz. kontrol F bulun kısa yolu. Şimdi burada sadece sıfırları bulmak istiyorum. Dolayısıyla aranan kısmına sıfır yazacağım. Tümünü bul dediğim zaman bakın dikkat ederseniz burada sadece, daha doğrusu yetmiş dokuz tane hücre buldu. Baktığımız zaman burada değer, bakın Acıbadem Üniversitesi yazıyor. Normalde bu sıfıra eşit değil.
Şimdi onun yanı sıra da hangi hücrede sıfır içerirse içersin o hücreleri buluyor. Aslında benim istediğim bu değil. Benim istediğim şu. Yani bir hücrede sıfır değeri yazarsa hücredeki değer tamamıyla sıfıra eşit olsun. Yoksa bir hücrede mesela beş yüz dört değeri var ama bu beş yüz dört değeri sıfır içerdiği için bakın Excel bana aranan kısmına sıfır yazdığım için direkt sıfıra eşit olmayan farklı değerleri, yani o hücrelerde sıfır içeren değerleri de bana getirmiş oldu. Benim istediğim bu değil. Dolayısıyla burada ne yapıyorum? Seçenekler kısmına geliyorum ve tüm hücre içeriğini eşleştir. Yani bu şu demek. Bir hücrede benim aramış olduğum değer sadece yazsın. Onun dışında yazan değer yer almasın demek istiyorum. O değeri, aradığım değere eşit olan hücreleri bul diyorum Excel'e ve tümünü bul dediğim zaman bakın burada beş hücreydi benim karşıma çıkardı. Buradan Kontrol A tuşuna basıyorum. Kontrol A'da hepsini seçme kısa yolu. Klavye kısa yolu olaraktan. Buradan kapat dediğim zaman zaten ben artık sıfıra eşit olan hücrelerimi otomatik olarak bulmuş oluyorum. Bu şekilde de bul penceresinin kullanımı mümkün. Değiştiri nasıl yapacağız? Değiştir de aynı şekilde aslında. Bul penceresiyle buluyoruz değerlerimizi ve değiştirmek istediğimiz yeni değer neyse onu değiştiriyoruz. Şimdi burada E kolonunda türler var. Bakın devlet ve vakıf şeklinde iki tane farklı tür var. Üniversite türü olarak. Şimdi ben diyelim ki bu vakıfları özel olarak değiştirmek istiyorum. Bunları nasıl yapacağım? Şimdi buradan gelip tek tek filtre yaparsak vakıfları filtreleyip buradan özel yazmak var. Bu şekilde tüm hücrelerimi seçiyorum. Ve özel yazdığım zaman şöyle yapalım hatta. Kontrol Enter yaptığım zaman direkt ben vakıfları özel olarak değiştirdim. Bu bir yöntem tabii ki ama bunun uzman olarak bir yöntemi bul ve değiştir penceresinin kullanımı aslında. Buradan kontrol Z yaparak yaptığım işlemleri geri alıyorum. Ve bunu biz bul değiştir penceresini kullanarak yaparsak yine giriş sekmesindeyiz ve bul ve seçe tıklıyorum. Bu sefer değiştir kısmına basıyorum. Ve buradan aranan kısmı yine değiştirmek istediğim değer. Şimdi aranan kısmına vakıf yazıyorum. Ne yazmasını istiyorum? Vakıfları bul. Yeni değere ne yazarsam vakıfın yerine onu yaz. Değiştir penceresinin kullanımı bu şekilde. Dolayısıyla ben vakıfları arıyorum. Yeni değer olarak da vakıfları bulsun, onun yerine özel yazsın diyorum. Bakın burada zaten yazılmış. Buradan tümünü değiştir dediğim zaman yetmiş altı değişiklik yaptık. Excel'in uyarısı ve pencerelerimi kapattığım zaman bakın burada filtremizi koyalım. Ve bakın herhangi bir şekilde vakıf yazısı artık yok. Özel onun yerini almış olarak görünüyor. Değiştir penceresini de bu şekilde kullanabiliriz. Özel git penceresi ise şu arkadaşlar. Özel git penceresinde Bir çalışma sayfasında hangi hücrelerde mesela boşluk var, hangi hücrelerde formül var, bunları Excel sizin yerinize tek tek getiriyor. Daha doğrusu hepsini birden getiriyor. Şimdi farklı bir çalışma sayfasına geçiyorum. Mesela burada Türkiye'deki bilgisayar mühendisliği bölümüne ait olan üniversiteler yer almakta. Böyle bir liste çıkarılmış. Şimdi buradan Excel'e şunu soracağım. Bana burada formül yazılı olan hücreleri bul desem Excel'e nasıl yapacağım? Şimdi giriş sekmesinde bul ve seçe geliyorum. Burada özel git'e basıyorum. Özel git penceresini açtım. Burada formüllere tıkladığım zaman bakın burada alt kısımları da var. Sayılar, metin, mantıksal ve hatalar. Yani formüllerin, yazılmış olan formüllerin sonucuna göre sonucu sayı olan hücreleri getirebilirsiniz. Metin olan hücreleri getirebilirsiniz. Hata olan hücreleri getirebilirsiniz vesaire. Böyle ayrı türler mevcut. Şimdi benim burada bir kısıtlamam yok. Dolayısıyla formüllere bastım ve tamama basıyorum. Bakın Excel otomatik olarak bana bu çalışma sayfasında formül yazılmış olan hücrelere beni götürdü. Yani şöyle ki bakıyoruz buradan A üç ve D üç seçili ve onun altında yer alan bütün hücreler seçili sanırım. Bu şekilde gidelim. Evet. A ve D kolonunun tamamında formül var olarak gözüküyor. Bakın burada bir Excel kullanıcısı şunu demek isterse bu çalışma sayfasında hangi hücrelerde formül var, Excel bana göster dese bu şekilde yapabilir. Ki ayrıca bu sabit değerler için de geçerli. Yani buradan yine bul seç özel git sabitler kısmına geldiğimiz zaman formül dışında bu Excel kitabında ne kadar sayı yazılmış hücre, metin yazılmış hücre, mantıksal ve hatalar var. Bunları yine bulabiliriz. Tamama bastığımız zaman bakın burada formülün dışında, daha doğrusu formül yazılmış hücrelerin dışında bütün hücrelerimi otomatik olarak seçiyor Excel. Bu şekilde gidişat mümkün, kullanımı mümkündür özel git penceresinin de. Tabii bir diğer kullanımı da boşlukların seçilmesiydi. Onu da yapalım. Buradan yine rastgele birkaç hücre seçiyorum. Evet, rastgele hücrelerimi seçtim ve delete tuşuna bastığım zaman seçili hücrelerimin değerlerini boş bırakıyor. Şimdi boş hücreleri Excel'e tek tek seçtirmektense hepsini birden seçtirmek mümkün. Yani şu şekilde kontrol tuşuna basıp ondan sonra bütün boşlukları böyle tek tek manuel seçmektense yine özel git penceresini kullanabilirim. Bul seçe geliyorum. Özel git ve boşluklara bastığım zaman Excel bütün boş hücreleri benim yerime seçmiş oluyor. Burada da görüldüğü üzere.
Bir diğer kullanımı ise özel git penceresinin sütun farklılıkları, daha doğrusu satır farklılıkları, o şekilde bahsedelim. Satır farklılıkları şu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yeni sayfa açalım Excel'de. Buradan sıra sıra yediye kadar yazalım. Bu da şöyle bir örüntü olsun. Şöyle yapalım hatta. Şimdi sütun farklılıkları şu demek arkadaşlar. Daha doğrusu satır farklılıkları, özür dilerim. Satır farklılıkları dediğimiz şu. Excel mevcut satıra bakıyor ve o satırlarda yazılan değerler birbirine eşit mi onu görüyor. Birbirine eşit eğer değilse farklı olan hücreleri Excel benim yerime hepsini birden seçiyor. Şu şekilde buradan yine bul seç özel git satır farklılıkları diyorum ve tamama bastığım zaman aralık belirtmediğimiz için hücreleri bulamadı. Ama aralık belirtirsek buradan bakın gördüğünüz gibi satır farklılıkları olan hücreler Excel tarafından otomatik olarak seçildi. Yani burada bir eşittir bir ama iki burada E kolonunda ama F kolonunda beş var. Mesela bunlar farklı olduğu için Excel farklı olan değerlerin seçimini otomatik olarak sağlıyor. Ki aynı şekilde özel git penceresiyle birlikte koşullu biçimlendirme veyahut da veri doğrulama yapılmış olan hücreleri de bulabiliyoruz. Buradan koşullu biçimlendirme yapılmış bir hücre var mı? Onları bulalım şimdi. Buradan özel git penceresinden koşullu biçimlere basıyoruz. Tümünü dediğimiz zaman buradan tamama basıyoruz ve bakın başlık olan sütunlar hariç, daha doğrusu başlık olan hücreler hariç bütün tabloya koşullu biçimlendirme uygulanmış. Ki burada yeşile boyanmış olan satırlarda koşullu biçimlendirmenin bir sonucu. Son olarak da veri doğrulama yapılmış olan hücreleri de bulabiliriz. Buradan üniversite şehir listesi sayfasına geliyorum. Özel git'e basıyorum ve bakalım burada veri doğrulama yapılmış olan hücre var mı? Yine tümünü seçiyorum. Tamam dediğimizde bakın burada bana C iki hücresini seçti. Yani diyor ki Excel C iki hücresinde veri doğrulama yapılmış. Bakalım kontrolünü sağlayalım. Evet, baktığımız zaman drop down list yani açılır aşağı açılır liste görünüyor ve burada da veri doğrulama yapılmış. Üniversite listesi mevcut. Bu şekilde bul, değiştir ve özel git pencerelerini kullanarak Excel'de verimli çalışmanızı sürdürebilirsiniz. Bu şekilde kullanımı mevcuttur. Videomuz bu kadar. Daha fazlası için lütfen abone olmayı kanalımıza ve videolarımıza da beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.